Bugün size Washing makinesi bulduğum gizli yerleri göstereceğim. Başlayalım hemen vakit kaybetmeden. İlk önce şu Bloxy Cola'yı nasıl alacağımızı göstereceğim. Şuradan şöyle gireceksiniz arkadaşlar. Sonra buradan da böyle girecek. Ay. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada bu kola, buna tıklayacaksınız. Eğer gelmezse Ragdoll'a basacaksınız veya reset çekeceksiniz. Sonra öyle Bloxy Cola size geliyor. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar, burada aslında bir hata falan mı var bilmiyorum ama burada daha önce gizli yer gibi bir şey var. Burada bir blok vardı aslında arkadaşlar. Ama bu artık yok. Bunun gizli yer gibiydi ama artık blok olmadığı için gizli yer gibi sayılmıyor. <clears throat> Şimdi size en şaşırtacak ve asla kimsenin bilmediği bir yere gireceğim. Buradan şöyle gireceksiniz. Ay bir dakika. Şurası var ya arkadaşlar. Burası. İşte bunun tam burasına girin böyle. Bir dakika, giremedim. Şuralarda bir yerlerde bir gizli yer var arkadaşlar. Bakın burası. Buraya girdiğimizde ne oluyor? Biz beyaz ışığa doğru gidelim. Beyaz ışığa doğru gittiğimizde bizi bir oyuna atacak arkadaşlar. Ben biraz bekleyeceğim sizin için. Ay giriyoruz. Giriyoruz, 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 giriyoruz. Girdik, girdik, girdik. Girdik. Evet, böyle korkutucu bir yere giriyoruz. Ben bunu böyle korkutucu olduğunu düşünmüştüm. Bu oyun ne amaçlı yapılmış gerçekten bilmiyorum. Canavar mı gelecek, ne gelecek? Böyle saçma sapan bir yol yapmışlar arkadaşlar. Zıplanmıyor da. Tövbe estağfurullah. Burada bir sandalye var, böyle keyif yapıyorsun. Oh! Gel keyfim gel. Böyle arkadaşlar. Tövbe estağfurullahlık bir yer yani. Burada bir gizem var ama çözemedim yani. Ah! Rozet geldi. Tövbe. Ben buraya girdiğimde rozet gelmemişti. Çok biraz bekleyince oldu herhalde. Canavar mı gelecek? Ne gelecek? Biraz da oturayım. <laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar.
Yani buraya gelirsiniz böyle rozet alıyormuşsunuz. Yani ben şok. Bu oyun çok saçma bir şeydir. Şimdi geri gideceğim. Bu arada biraz bakalım. Bir gizem vardır bence arkadaşlar. Gizem var mıdır yok mudur? Şimdi öğreneceğiz. Öğrenmeye çalışıyoruz. Yok, bu böyle bir yer arkadaşlar. Çok saçma bir şey yapılmış. Yani burada bu gizemi ben hala çözemedim. Bunu bir başka birinden bulmuştum. Oyuna giydim. Tamam mı? Maçinez oyuna girdim. Sonra bir adam şu duvarın içine girdi. Daha temin gösterdiğime. Sonra şaşırdım. Sonra arkasından ben de girdim baktım, bu ne lan beyaz ışık dedim. Sonra gittim baktım böyle korkutucu bir yere açtım. Ben bunun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Yani inanılmazdı ya. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Hadi bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da uçan terlik. Görüşürüz arkadaşlar.